Bakü-Ceyhan petrol boru hattının bağımsız bir Çeçenistan ve Kuzey Kafkasya nezaretinde olması Türkiye için daha güvenli. Bunun sağlanması üzere, yani Türkiye ve dünya güvenliği için Rusların Kafkaslardan çekilmesi, Uralların ardına itilmesi, Rusya'nın tabi sınırının Don Nehri olması gerekmektedir.
Kardeşim Alimcan, ben senin komutanın Dudayev'le çok yakındım. Bunları günlerce, gecelerce konuştuk. Siz de takdir edersiniz. Ama bir günde, bir yılda elde edilecek neticeler değil bunlar.
Kuzey Kafkasya ile Osmanlı İmparatorluğu döneminden beri gelen dostluk bugün de aynen devam etmelidir. Sizin komutan Dudayev'le olan dostluğunuzun arasına da Ruslar girmiştir. Türkiye'nin kuzey sınırlarını asırlarca İmam Şamil başta olmak üzere Kuzey Kafkasyalılar korumuştur. Şamil'in direnişi çökünce unutmayın, Ruslar Erzurum'a, Kars'a kadar geldiler. Sarıkamış'ta 90 bin insan şehit oldu. Bugün Çeçenistan direnişi tam olarak kırılırsa, Rusya yeniden dünyanın başına bela olur. En çok da Türkiye'nin. Bu yüzden bizi destekleyiniz.
Sevgili dostum, desteğimiz baki. Ancak 180 milyon nüfuslu bir Rusya'ya karşı 1 milyon nüfuslu Çeçenistan, hadi bütün Kafkasya'yı katalım, 5 milyon Kafkasyalı arasında daha ne kadar mücadele olabilir ki? Böyle bir harbi kazanmak, aslanlar gibi harp etseniz de fiilen mümkün değil. Siz de unutmayın. Topraklarınız süper devletlerin çatışma sahası.
Efendim siz Rusya'yı yakından, yani tam olarak tanımıyorsunuz. Para orada her şeyi çözer. Bize önemli miktarda para lazım.
Geçmiş hükümetler örtülü ödenekten önemli miktarda yardımda bulundular. Ama o kadar çok parayı biz zaten bulamayız. Almanya'yı düşünün. Onlar bile Doğu Almanya için ödedikleri bedelin altından zor kalktılar.
Sizlere her zaman şükran borçluyuz. Hiçbir zaman yardımlarınızı esirgemediniz. Bizim sizden talep ettiğimiz para değil, para kazanma yolu. Eğer bize yol verirseniz, daha önce terör örgütüne para ve silah yardımında bulunan İbrahim Ahıskalı ve ekibini ekart edelim. Çeçenler bu alanı rahatlıkla doldurabilirler. Ama bunu sizlerin onayı olmadan asla yapmayız. Yapmak da istemeyiz.
Arkadaşlarla konuşmam lazım bu isteğinizi. Diyorsunuz ki Rus İbrahim'i tasfiye edelim, Çeçen mafyası gelsin, işleri yürütsün. Ne kadar daha İstanbul'dasınız? Teklifinizi görüştüm. Aramızda bir karara vardık. Bu işin direkt olarak yapılması mümkün değil.
Bu bizi çok sıkıntıya düşürür.
Ama ben Ruslardan ziyade sizin bu işleri yapmanızı yeğliyorum. Rusların maksadı belli. Mafyanın hepsi iş adamı olmuş. Sizin adınızı ne koyup bu işi yapmanıza yol vereceğiz, onu bulmak lazım.
Biz asla sizi zor durumda bırakmayız. Türkiye bizim ikinci vatanımız. Ama direnişimiz için buradan kazanacağımız paralara ihtiyacımız var.
Onun için sizleri birisiyle görüştüreceğim. Güvendiğim birisi. Eğer benim ricamı kırmazsa, onun üzerinden fazla dikkati çekmeden piyasaya girersiniz.
Kim?
Benim tanıdığım, bildiğim insanlar. Ama gözlerini karartmışlar. Kaç yıldır harp ediyorlar orada. Nezaketen izniniz var mı diye soruyorlar. Ama biz izin vermezsek yine de bildiklerini yapacaklar. Buradaki pastayı gördüler.
Ruslar onlara pastalarını yedirmezler.
Derdim Ruslar Muslar değil. Derdim senin yanında, kontrolünde olsunlar. Ne kimseyi harcasınlar, ne de kendilerini harcasınlar.
Ben onlara yardımcı olurum. Maddi her türlü desteği sağlarım. Ama burada iş yapmalarına müsaade etmem.
Ben yardımını bekliyorum. Nasıl yardım edeceğine sen karar ver. Zaten Allah esirgesin, bunların dişine bir kan değerse, bunların dişinin değmediği et kalmaz. Kimseyi de tanımazlar. Beni bile.
Benim de sizden bir dileğim var.
Söyle aslan parçası.
Devletin dengelerini bilmem lazım.
Ne dengeleri?
Öyle ya da böyle bir harp çıktı. Bu harbin içinde ben, Lazia, Kirve, Karahanlı, İbrahim Ahıskalı var.
Sen kimden tarafsın?
Kendimden tarafım. Bu isimlerden biri ya da birkaçı bu harbin sonunda yok olacak. Devletin dengesini bilirsem, terazide kendime göre kefeyi seçme şansım olur.
Karahanlı'nın aldığı pozisyon ne?
Ona göre İbrahim Ahıskalı açık düşman. Kirve örtülü, Lazia ise kararını kendi verecek.
Lazia Rusların tarafına geçerse Karahanlı'nın işi zor. Biz tahterevalliyiz. Bir birini yukarı çıkarırız, bir diğerini. Bazen yukarıdakini aşağı düşürürüz. Aşağıdaki bir daha yukarı çıkamaz. O zaman oyuncuları değiştiririz. Kendine bu oyun içinde bir yer seçeceksin. Ama benden sana tavsiye. Ayakların yere bassın.
Size yardımcı olurum. Paraya mı ihtiyacınız var?
Direnişimiz için büyük paraya ihtiyacımız var.
Kaç lira istiyorsunuz?
Biz sizden para istemeye gelmedik. Yanlış anladınız. Doğu Bey bize yardımcı olacağınızı, Rusların işgal etmeye çalıştığı piyasada bizim güçlü olabilmemiz için doğru yönlendirebileceğinizi söyledi. Onun için yanındayız.
Sizi yaşatmazlar.
Biz Rusların her şeyini biliriz. Bütün yöntemlerini, taktiklerini. Kısa sürede bütün piyasalarını ele geçiririz.
Türkiye konjonktürü buna müsait değil. Size Türkiye'de bir sevgi var. Çeçenler mafya olmuş, haraç topluyorlar denilirse bu sizin savaşınıza zarar verir. Ama ben size soruyorum. Kaç paraya ihtiyacınız var? Ben size yardımcı olacağım.
680 milyon dolar size nefes aldırır mı?
Bununla direnemeyeceğimiz güç yok.
Ben size bu parayı vereceğim. Ama tek şartım var. Parayı alıp gideceksiniz. Türkiye'de mafyanın içine girmeyeceksiniz.